Bana gelen çok kritik sorulardan bir tanesi de e, bentonitin içinde alüminyum var mı? Yani bunu ben artık çok mecralarda açıkladım. Fakat bazı ya kasıtlı olarak ya fiziksel, kimyasal kanunları bilmeyenler olarak bileşiminde potasyum, kalsiyum, sodyum, alüminyum, silikat olarak geçiyor ya. Bundan dolayı bunun içerisinde alüminyum var diye yani çok cahilce bir söylem yapıyorlar. Ben bunu bazı sosyal mecralarda da okuyorum. Bunu çoğu insan kasıtlı yapıyor, bunu biliyorum. Ama ben bunun açıklamasını yapmak istiyorum burada. Bakın, bir bileşik kendini meydana getiren elementlerin özelliğini göstermez. Yani bugün alüminyum tek başına e, zararlı bir ağır metaldir iyonsal olarak kaldığı müddet boyunca. Ama bir bileşik içerisindeyken farklı davranır. O artık alüminyum değildir. Mesela e, suyu içerken siz hidrojen mi içiyorsunuz, oksijen mi içiyorsunuz? Hayır, su başka bir element. E, veya başka iki element birleştiği zaman, zararlı iki element birleştiği zaman faydalı element olamıyor mu? Çok fazla var örneği. Mesela alüminyum oksit, alüminyum karbonat bugün sağlık sektöründe bile kullanılıyor. Tıp sektöründe bile kullanılıyor. Dolayısıyla e, bir bileşiğin içerisinde alüminyum gördüğünüz zaman bunun içerisinde alüminyum var, vücuda alüminyum salar demek doğru değildir. Çünkü dediğimiz gibi bileşik içerisine giren her madde kendi elementer özelliğini kaybeder. Bileşikte e, dolayısıyla çok farklı bir madde meydana gelir. E, bunun mesela e, en çok örneğini işte siyanürde görüyoruz. Karbon azot birleşerek zehirli olmayan iki madde birleşip zehirli bir madde meydana getirebiliyor. O nedenle e, bu tür şeyleri duyduğunuz zaman e, benim bu bilgimi verdiğim bilgiyi hatırlayın. Çünkü e, bu çok kullanılıyor bu konu. E, beni de rahatsız etmeye başladı. Çok mecralarda açıkladım ama yine de buradan bunun açıklamasını yapmış olayım.